Merhabalar, Future A I Summit'in ikinci günündeyiz. Şu anda yanımızda Microsoft İş Ortağı Teknoloji Yöneticisi Sayın Tayfun Karabayır var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Çok heyecanlıyız.
Bizler de çok iyiyiz.
Çok heyecanlıyız.
Aynen öyle, bizler de o şekilde. Future Campus'tayız. Bahçeşehir Üniversitesi ev sahipliğinde Future A I Summit yirmi dört ilk kez gerçekleşiyor. Nicelerine inşallah. Öncelikle size etkinlikle ilgili düşüncelerinizi sormak isterim.
Çok teşekkürler. Ben gerçekten bu profesyonellikte ve bu e, seviyede bir etkinlik, ne yalan söyleyeyim, beş, beklemiyordum ama geldim. Dün maalesef katılamadım, ilk güne katılamadım. Bugün katılma fırsatı buldum. Gerçekten hem e, etkinlikle ilgili koordinasyon, e, sunum yapılan lokasyonlar, ekiplerin profesyonelliği, öğrenci arkadaşlar çok yardımcı oldular bize. E, gerçekten çok beğendim. Bunun yanında tabii ki içerik çok zengin, çok güzel içerik var e, etkinlik içerisinde ve e, umarım bu içerik e, katılımcılara fayda sağlayacaktır ve e, umarım hem dün yapılan e, sunumlar, etkinlikler hem bugün yapılan etkinlikler Türkiye'de e, yapay zeka ile ilgili farkındalığın artmasını sağlayacaktır.
İnşallah biz de aynı şekilde umuyoruz. Şimdi Microsoft'un yaptığı büyük yatırımları da biliyoruz bu alanda. Microsoft Copilot'u da biliyoruz. Microsoft Copilot bizim için ne gibi değişiklikler, ne gibi faydalar sağlayacak?
Evet, e, biz aslında bu konuda biliyorsunuz teknoloji, e, özellikle yapay zeka alanında e, lider konumdayız diyeceğim. E, gerçekten burada yapay zekayı ticari olarak ürünlerimize entegre ettik. Hatta şirket içerisinde artık e, bir e, Copilot şirketi olduğumuzu kendi içimizde belirtiyoruz. Çünkü e, bu üretken yapay zekayı, Generative A I'yı bütün ürünlerimize biz entegre etmeye başladık. Bunların bir kısmı zaten entegrasyon işlemi tamamlandı ve ticari olarak müşterilerimize sunar hale geldik. Peki ne fayda sağlayacak? Öncelikle isterseniz kullanıcı tarafından, ev kullanıcısı veya günlük hayattan başlayalım. Eğer bir Windows on bir bilgisayara sahipseniz zaten Windows on bir bilgisayarların içerisinde, masa üstünde bu yapay zeka asistanı Microsoft Copilot yapay zeka asistanı entegre geliyor. Bu yapay zeka asistanını kullanarak günlük hayatınızı, günlük işlerinizi zaten kolaylaştırabiliyorsunuz. Yani bir dokümanın özetlenmesi, yaratıcı bir doküman oluşturulması veya sizin işte yeni bir ürün tasarlıyorsunuz. Bu ürüne bir isim vereceksiniz. Bir diyelim ki çok enerji tasarruflu tost makinesi. Bu, buna nasıl bir isim verebilirsiniz? Bununla ilgili öneriler almak, yani veya kız arkadaşınıza akrostik şiir yazdırmak gibi böyle bir sürü şey yaptırabilirsiniz. Sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bu işin günlük hayat. İş hayatında ise gerçekten ciddi anlamda ciddi katma değer sağlayacağını görüyoruz. Bununla ilgili yapılan araştırmalar var. Bizim Workplace Trend Index diye bir portalımız var. Burada yapılan otuz bin kişi, yaklaşık otuz bin kişiyle yapılan bir araştırma da var. Yapılan araştırmaların ilk sonuçlarına göre iş yerinde Copilot kullanımı insanların işte bir iş, bir ayda yirmi yirmi iki iş günü olduğunu varsayarsak her ay on saat vakit kazanmalarını sağlıyor. Bu çok önemli bir şey. Bir günden fazla bunu aslında daha önemli işlere odaklanmak için kullanabileceği bir zaman sağlıyor. Nasıl peki bu zamanı sağlıyor Copilot dediğimizde siz kullandığınız ofis dokümanlarını üretirken, bu ofis dokümanları üzerinde düzeltme yaparken, bu ofis dokümanlarını kullanıp bunlardan bir takım içgörüler elde ederken bu aşamaların hepsinde Copilot bütün ürünlere entegre olduğu için çok rahat bir şekilde kullanıp daha etkin, daha verimli çalışma sağlayabiliyorsunuz.
Muazzam, gerçekten çok iyi. Ben son sorumu sormak istiyorum. Şimdi e, biz röportajlarımızda da konuşurken Neil Sahota ile de konuştuk. Kendisi önümüzdeki on yıl içerisinde, beş on yıl içerisinde yüz yıllık bir değişim beklediğini söyledi. Bu noktada Microsoft'un da öngörüsü, vizyonu nedir?
Evet, aslında ben katılıyorum bu söylenenlere. Zaten hemen geriye döneceğim. ChatGPT'nin yüz milyon kullanıcıya ulaşması üç ay sürdü. Yani bu korkunç hızlı bir adaptasyon süresi. Teknolojideki gelişmeler devam edecek. Biliyorsunuz donanım tarafındaki gelişmeler devam ediyor çok ciddi anlamda. Veri merkezleri çok daha güçlü hale geliyor. Dolayısıyla çok daha kapsamlı, kompleks, karmaşık yapay, yapay zeka modelleri bizi bekliyor. Hatta multimodality dediğimiz kavram çok kısa orta vadede hayatımıza girecek. Yani teksten videoya, videodan tekste, teksten resime, resimden tekste birçok e, işlemi tek bir e, yapay zeka asistanı üzerinden gerçekleştirebiliyor olacağız. E, ve gerçekten çok kısa bir süre içerisinde, yani üç dört yıl içerisinde biz özellikle cihaz tarafında da çok büyük değişiklikler bizi bekliyor olacak. Cihazlara daha entegre olacağı için yapay zeka hem günlük hayatta hem iş hayatımızda iş yapış şeklimiz kökten değişiyor olacak. Ve dediğiniz gibi önümüzdeki beş yıl içinde geçtiğimiz belki yüz yılda yaptığımız sıçramayı yapmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizlere katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Umarım ikincisinde, Future A I Summit'in ikincisinde yine Bahçeşehir Üniversitesi'nde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz. Tayfun Karabayır ile birlikteydik. Bizi izlemeye devam edin.